Değerli izleyenler merhabalar. Hayat Okulu programımızın 32. başlığı olan YAŞAM, YARIŞMA ve YOL AYRIMLARINA dair özeti ilginize sunuyorum. İnsan doğar, insan yaşar ve ölür. İnsan doğar, insan gelişir, sonra ölür. Sonuçta insan kendi iradesi dışında dünyaya gelir ve kendi iradesi dışında da dünyadan gider. Bu nedenle biz yaşamı bir bütün ele aldığımız zaman yaşamı yarışma olarak kabul edenler var, yaşamı sapaklarla dolu bir yol kabul edenler var, bir de yaşamı kendi akışına bırakanlar var. Yaşamı kendi akışına bırakanlar bir hiç, yaşamı yarışma olarak kabul edenler her zaman yenilir. Yaşamın yol ayrımlarına da doğru yöne sapmayanlar, doğru insanlarla yürümeyenler gelişmeye kapalı demektir. Yaşamı yarışma olarak kabul edenler, başkalarıyla yarışmak gibi bir yanlış yola saparlar, yanlış tutkuya saparlar. Çünkü hiçbir insan bir diğeriyle yarışacak durumda değildir. Çünkü her bir insan bir diğerinden farklı özelliklere sahiptir. Birey, ben ne kadar geliştim, ne kadar daha verimliyim diye kendini değerlendirirse yaşamın sonuna kadar kendini geliştirir. Ama ben başkalarından ne kadar iyiyim diye mukayese ettiği zaman başkalarının potansiyelini, kapasitesini bilmediğinden mutlaka ve mutlaka yenilmeye mahkumdur. Yaşamın yol ayrımlarında şöyle bir yaklaşımda bulunabiliriz. İnsan ailede doğar, okulda okur, çalışma hayatına atılır, evlenir, çocukları olur, gelişir, devam eder. Hayatın yol ayrımlarında kendisi için doğruyu seçebilmek, doğru insanlarla yol ayrımlarında devam etmek gibi bir becerisi yoksa, başkalarının güdümünde olan bir insanın hiçbir şey becermesi mümkün değildir. Yaşamı akışına bırakanlar da zaten yaşamı hiç kabul ederek kendileri hiçleşirler. Bu nedenle biz öncelikle ve öncelikle yaşamı algılayıp sonra yaşamı bir yarışma olarak kabul etmeyip yaşamı sapakları olan bir yol kabul edip o sapaklarda doğru insanlarla doğru yöne gitmeyi tercih edebilmek kadar nitelikli olmamız gerekir. Özetle ilginize sundum. Teşekkür ediyorum. Saygılarımla Kadri KANPAK.